Merhaba, ben Selim Arslanoğlu. Sindirim sistemi. Bu konuya çalışırken öğrendiklerinizi not alırsanız daha kalıcı olacaktır. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek ve yapılarını devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu enerji canlıların çevrelerinden aldıkları besin maddelerinde bulunan kimyasal bağ enerjisidir. Besin maddeleri içerdiklerine göre başlıca ikiye ayrılırlar. Organik besinler, inorganik besinler. Organik besinler karbonhidrat, yağ, protein, vitamin. İnorganik besinler su, mineraller. Besinler görevlerine göre de 3 grupta incelenebilir. Enerji verici besinler, karbonhidratlar, yağlar, proteinler. Yapıcı onarıcı besinler, protein, yağ, karbonhidrat, su ve mineraller. Düzenleyici besinler, protein, su, mineral, vitaminler. İnorganik besinler, su. Vücudumuzun yaklaşık %65-70'i kadarı sudur. Düzenleyici olarak görev yaparlar. Sindirime uğramadan doğrudan kana geçerler. Mineraller. Mineraller de su gibi düzenleyicidir. Sindirime uğramaz, enerji vermezler. Vücudumuzdaki çeşitli olayların gerçekleşmesi için gereklidir. Organik besinler, karbonhidratlar. Karbonhidratlar vücuttaki asıl enerji kaynaklarıdır. Ayrıca hücre zarının yapısına da katılırlar. Yeşil bitkiler karbonhidratları fotosentez yoluyla kendileri üretirken heterotrof tüketici olan canlılar dışarıdan hazır alırlar. Karbonhidratların en küçük birimi yapı taşı glikozdur. Bitkiler fazla glikozlarını nişasta, hayvanlar ise glikojen şeklinde depo eder. Selüloz ise bitkilerin çeper yapısında bulunur. İhtiyaçtan fazla alınan karbonhidratlar yağa çevrilerek vücutta depolanır. Proteinler. Proteinler canlıda esas olarak yapıcı ve onarıcı görev yaparlar. Bununla beraber enerji verici ve düzenleyicidirler. Hücre zarı, enzim ve bazı hormonların yapısına katılırlar. Büyüme, gelişme, yaraların iyileşmesi ve vücudun direncinin arttırılması için de proteinlere gereksinim vardır. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir. Büyüme döneminde yeterli protein alınmadığı durumlarda büyüme ve zeka gelişimi yavaşlar. Yağlar. Vücutta öncelikle enerji verici olarak görev yaparlar. Ayrıca yapıcı ve onarıcıdırlar. Hücre zarının yapısına katılır, organların etrafında birikerek çarpma ve darbelere karşı koruyucu görev yaparlar. Aynı zamanda canlıda ısının korunmasını da sağlarlar. Yağların yapı taşları yağ asitleri ve gliseroldür. Bir molekül gliserol 3 molekül yağ asidi ile birleşerek yağları oluşturur. Gereğinden fazla alınan yağlar vücutta depolanır. Vitaminler düzenleyici olarak görev yaparlar. Sindirime uğramadan doğrudan kana geçerler ve enerji verici değillerdir. Büyüme ve gelişmeyi sağlarlar. Vücut direncini artırır ve çeşitli hastalıklardan korurlar. Vitaminler yağda ve suda erimelerine göre ikiye ayrılır. Yağda eriyen vitaminlerin fazlası vücutta depolanırken suda eriyenlerin fazlası idrarla dışarı atılır.
Enerji veren besinlerden eşit miktarda tüketildiğinde verdikleri enerji miktarına göre yağlar en fazla, daha sonra proteinler, en az da karbonhidratlar enerji verir. Ancak enerji elde etmek için öncelikle karbonhidratlar kullanılır. Çünkü yağların parçalanması zordur. Sindirim. Büyük besin maddelerinin hücre zarından geçebilecek şekilde küçük birimlere, yapı taşlarına ayrılmasına sindirim denir. Bu işlevleri yerine getiren organ ve yapılar ise sindirim sistemini oluşturur. Sindirimin çeşitleri: mekanik sindirim, kimyasal sindirim gerçekleşme şekline göreydi. Gerçekleşme yerine göre ise hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim olmak üzere ikiye ayrılır. Mekanik sindirim, besinlerin fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrılmasıdır. Örneğin ağızda dişler yardımıyla besinlerin çiğnenmesi. Kimyasal sindirim, besinlerin su ve enzimler yardımıyla yapı taşlarına ayrılmasıdır. Bu olayda enzim dediğimiz organik maddeler hızlandırıcı görev yapar. Örneğin nişastanın amilaz enzimiyle parçalanması. Hücre içi sindirim. Hücre içi sindirimde besin maddesi hücre zarı yardımıyla içeriye alınır ve enzimlerle sindirilir. Örneğin tek hücreli bir canlı olan amibin besinleri sindirmesi. Hücre dışı sindirim. Hücre dışı sindirim için önce hücre içinde sindirim enzimleri üretilir. Zar yardımıyla dışarı boşaltılan enzimler besinleri parçalar ve besinleri yapı taşı olan hücre zarından içeriye alır. İnsanlarda akyuvar hücreleri mikropları parçalayacağı zaman hücre içi sindirim yapar. Sindirim kanalında ise hücre dışı sindirim vardır. İnsanda sindirim sistemi. Ağız. Sindirim kanalının başlangıç noktasıdır. Ağızda hem mekanik hem de kimyasal sindirim gerçekleşir. Mekanik sindirimi dişler, kimyasal sindirimi ise tükürükteki amilaz nişastayı parçalayarak yapar. Dil. Çiğnenen besinlerin hareketlerini ve yutulmasını sağlayan kaslı yapıdır. Tükürük. Kulak, çene ve dil altında bulunan tükürük bezlerinden salgılanır. Tükürük içerisinde su, mineral ve amilaz enzimi bulunur. Amilaz, nişastayı maltozlara parçalayan enzimdir. Dişler, çiğneme hareketi yaparak besinleri ufak parçacıklara ayırır. Besinin bu şekilde parçalara ayrılması enzimlerin daha etkin olmasını sağlar. Yetişkin bir insanda 32 tane diş bulunur. Bir dişin yapısında en dışta mine tabakası, sert ve parlak olan kısım, ortada dentin, kemik kısmı ve en içte de diş özü, sinirler ve kan damarlarının olduğu bölüm bulunur. Yutak. Yutak, solunum ve sindirim sisteminin kavşak yeridir. Nefes alındığında havanın soluk borusuna geçişini sağlar. Eğer besin maddesi alınmışsa bu durum soluk borusunun üzerine bir kapakla kapatarak besinin yemek borusuna geçişini gerçekleştirir. Yutakta sindirim olayı gerçekleşmez. Yemek borusu. Yutak ile mide arasındaki bağlantıyı sağlayan kaslı yapıdaki borudur. Yutma hareketiyle yemek borusuna gelen besinler ilerlemeyi sağlayan peristaltik hareketlerle mideye ulaşır. Yemek borusunda sindirim yoktur.
Mide, sindirim kanalının en geniş bölümüdür. Midede hem mekanik hem de kimyasal sindirim yapılır. Mekanik sindirim yapısındaki düz kasların hareketiyle sağlanır. İstem dışı çalışan bu kaslar besinlerin mideye ulaşmasıyla uyarılır ve kuvvetli bir şekilde kasılıp gevşeme hareketi peristaltik hareket yapar. Kimyasal sindirim ise midenin iç duvarında bulunan mide bezlerinin salgıladığı pepsin enzimiyle gerçekleşir. Bu enzim asit ortamda çalıştığından bir grup bez de hidroklorik asit salgılamaktadır. Pepsin enzimi proteinleri parçalayarak daha küçük peptonlara dönüştürür. Mide iç yüzeyi mukus tabakasıyla kaplıdır. Bu tabaka midenin asitli iç ortamdan zarar görmesini engeller. Geviş getiren hayvanların mideleri 4 bölmelidir. Bu hayvanlar bitkilerle beslendiğinden bitki hücrelerinin çeperlerini oluşturan selülozu da besinlerle alırlar. Mide bölmelerinde bulunan bakteriler yardımıyla selülozu sindirebilirler. İnsanlarda mide tek bölümden yapılmış olup selülozu sindiren bakteriler bulunmadığından selüloz sindirimi gerçekleştirmezler. İnce bağırsak, mideden kalın bağırsağa kadar uzanan kıvrımlı kanallardır. Sindirimin tamamlandığı ve besin yapı taşlarının emildiği kısımdır. İç yüzeyinde çok sayıda parmak şeklinde çıkıntılar yani villuslar bulunur. Villuslar bağırsak yüzeyini genişleterek emilimin daha hızlı olmasını sağlar. İnce bağırsağın mideden sonraki ilk bölümüne 12 parmak bağırsağı denir. Buraya pankreas ve karaciğerden gelen çeşitli özellikteki sıvılar boşaltılır. Pankreas sindirim için pankreas öz suyu salgılar. Bu sıvı içerisinde tripsin, amilaz ve lipaz enzimleri bulunur. Karaciğer sindirim için safra üretir ve bir kanalla safrayı kesesine depolar. Besinler bağırsağa ulaştığında kesedeki safra bağırsağa dökülür. Safra sıvısında su, safra tuzları ve renk maddesi bulunur. Safrada enzim yoktur. Bundan dolayı sindirimde esas olan tuzlardır. Tuzlar yağları etkileyerek küçük damlacıklara ayırır. Yani mekanik sindirim gerçekleşir. Besinlerin sindirimi tamamladıktan sonra yapı taşları bağırsak içerisindeki virüsler tarafından emilir. Virüslerin yapısında bulunan kan damarlarına giren besin yapı taşları kan yoluyla hücrelere taşınır. Kalın bağırsak. İnce bağırsakta emilim yapıldıktan sonra geriye kalan kısım kalın bağırsağa iletilir. Burada sindirilmemiş maddelerdeki su ve mineraller geri emilir. Geriye kalan yarı katı dışkı düz kasların hareketiyle vücut dışına atılır. Kalın bağırsakta sindirim olayı yoktur ve yapısında virüsler bulunmaz. İnsanların kalın bağırsağında bulunan bakteriler B ve K vitaminlerinin sentezini yaparlar. Sindirime yardımcı organlar. Pankreas Bu organ hem sindirim enzimi hem de kan şekerini ayarlayan hormonları üreten karma bir bezdir. Sindirim için pankreas öz suyu salgılayarak 12 parmak bağırsağına boşaltır. Bu öz su içinde karbonhidratları etkileyen amilaz, peptonları etkileyen tripsin ve yağları etkileyen lipaz enzimleri bulunur. Karaciğer, vücutta çok çeşitli görevleri olan büyük bir organdır. Sindirimdeki görevi safra üreterek yağların mekanik sindirimini gerçekleştirmektir. Karaciğerde bunun dışında canlılardaki önemli işlevler şunlardır. Alyuvar üretir ve yaşlı alyuvarları parçalar. A, D, E ve K vitaminlerini depolar. Kan şekerinin ayarlanmasını sağlar, kanın pıhtılaşması için gerekli maddeleri üretir, vücut sıcaklığını düzenler, zehirli bir artık olan amonyağın zehir etkisini azaltır.